Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen ellinci bölümünden yepyeni fotoğraflar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını'nın yarınki bölümü dört gözle bekleniyor. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.